Vallahi çok heyecanlıyım izlemek için. Çok sevdiğim arkadaşlarım oynuyor. Başta Sinem olmak üzere. Heyecanlıyım yani. Bayağı uğraştılar.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? <laughs>
Evet, tamam efendim.
Biz hazırız lütfen.
Kusura bakmayın.
Biz dinliyoruz sizi.
Estağfurullah, estağfurullah. Öyle girip izleyelim bakalım. Çıkınca konuşuruz esas.
Efendim sizce de gerçekten her şeyin başı Merkür mü? Bu ara biliyorsunuz retro var.
Düşündün değil mi bu soruyu? Tam yeridir dedim burada soruyorum.
Vallahi düşündüm. Vallahi yalan söylemeyeceğim.
Ya vallahi retrolar falan inanan var, inanmayan var ama etkiliyor mu derseniz etkiliyor galiba.
İnanır mısınız astrolojiye?
Evet.
Bu retroya nasıl girilir? Yani biz bilmediğimiz için.
Nasıl girilir değil de nasıl çıkılır esas soru.
Vallahi nasıl çıkılır efendim?
O biraz sıkıntı. Galiba bugün mi çıktık?
Evet, ufaktan çıktık.
Evet, zor zor bir iki hafta geçirdik.
Allah çok şükür.
Geçmiş olsun hepimize. <laughs> Şimdi rahatlayacağız.
Burcunuzun özelliklerini taşır mısınız?
Kısmen. Yani balığa yengecim ben. Ben böyle balık deyince ah eyvah ah yazık falan diyorlar.
Yani ben
Hiç o kadar da duygusal değilim. Ama taşıyorum bazı özellikleri.
çok ağlar derler balıklar. Var mı sizde de?
Yok öyle bir şey.
Yok, girmem mesele değil.
Hiç o kadar duygusal değilim.
Peki date'e çıkacağınız kişinin burcunu bakar mısınız? İkizler der misiniz mesela?
Yok demem. Demem. <laughs> Demem.
Çok teşekkür ederim.
Bence bitti sorular.
<laughs> Çok soru var mı?
<laughs> Teşekkür ediyorum.
O zaman son soruyu 2025'te aşk evlilik yılı diyorlar.
Kolay gelsin.
Bu aralar çok fazla astrolojiden de ilerliyoruz ama.
Evet öyle diyorlar.
Evet.
Vallahi yıla kaldıysa durum bilmiyorum.
Var mı sizde bir hareket? Yani astrologlar böyle bir kehanette bulundu.
Efendim aşk hayatınızda yeni bir şeyler var mı acaba?
Evet, buyurun. <laughs>
Yok, tekim.
Teksiniz.
Mutluyum, keyfim yerinde. 2025 ne getirir bilmiyorum. Büyük konuşmamak lazım. Akıştayız.
Peki kendinizi kapattınız mı acaba Burçin Hanım? Biraz uzak mı kaldınız acaba son dönemde aşka? Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşlarım bana yetiyor. <laughs> Yani kapatmadım, uzak da değilim ama uzun bir ilişkiden çıkmıştım zaten. Şimdi tekliğin keyfini çıkarıyorum diyelim.
Benim aynı astrologlar bir de 2025 evlilik yılı da olacak diyorlar ama hani doğru erkeği bulursak hemen evlenir miyiz? Olmadı mı?
Böyle şıp diye evlenir mi?
Yok, sanmıyorum.
Peki.
Peki.
Hayırlısı.
Teşekkür ederim.
Büyük konuşmayalım.
O zaman buradan bir şey olduğunu anımsıyor muyuz?
<laughs> Teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir şey var yani.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Olacak şimdi.